Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün Mehmet Ateş hocam, Nurhan yengem, annem ben. Mehmet hocam dedi ki Yeşil Göz'e gideceğiz. Hadi bakalım hayırlısı. Hepinize hayırlı yolculuklar. Şimdiden iyi seyirler. Bye.
Yolu verdik yolsuzlara biz eli verdik, kolu istediniz. Tam buralar boş kalacak derken Nazım Zeki Uysal geri geldi. Yolu verdik yolsuzlara biz eli verdik, kolu istediniz. Tam buralar boş kalacak derken Nazım Zeki Uysal geri geldi. Körük denen hayalin ateşi olmak iyidir. Çırılçıplak şarlatanlar kıyafetini giydi. Cevaplarını vermek yerine uysal olmak iyiydi. Nazım Zeki Uysal geri geldi. Dürüstün peşine koşun, haklıysan akara koçum. İçinde masumluk da olsa bir gün atarlar suçu. Zorlu yolların bir kahramanı o. Durma bas, korku yok, yollar onunla savaşıyor. Wow. Dikenli yollar kandırırlar, kestirmesini bulamadıkların gözünde uzarlar. Engel buysa Zeki Uysal, korkularının üstünde drift atar susar. Yolumuzu yaralamadık, gözümüzü karalamadık. Yolumuza koydular mayın, fakat onlar gözler arkayı. Biz hayal ettiğimiz noktadayız. Herkes hayallerinin peşindeyken biz aynı yerdeyiz. Yolu verdik yolsuzlara biz eli verdik, kolu istediniz. Tam buralar boş kalacak derken Nazım Zeki Uysal geri geldi. Yolu verdik yolsuzlara biz eli verdik, kolu istediniz. Tam buralar boş kalacak derken Nazım Zeki Uysal geri geldi. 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 Nazım Zeki Uysal geri geldi.
Evet arkadaşlar, Yeşil Göz'e geldik. Şu an gidiyoruz bakalım. Buralar çok güzel. Güzel bir mesire alanı yapmış Büyükşehir Belediyesi. Şimdi buraları gezeceğiz.
Evet, bugün bize de eşlik eden, rehberlik eden Mehmet Hocam, rahmetli babamın arkadaşı.
Evet.
Tabii dediğimiz gibi otuz sekiz sene sonra buluştuk.
Evet.
Hocam çok günleriniz geçti değil mi rahmetli babamla?
Tabii çok e, hatıralarımız, gecelerimiz, gündüzlerimiz beraber olduğumuz anlar. Yani ancak o günleri hatırlamak için büyük bir zaman lazım, <laughs> oturup anlatmak lazım. Ee, gece balık avından tut, gündüz çevreleri, etrafındaki e, görülecek, gezilecek yerlere gezmekle, futbol maçı olduğu günlerde e, maç seyretmekle e, çok büyük anılarımız var. Allah'ın gani gani rahmet eylesin.
Amin.
Bu onları hatırladıkça geçmiş günlerimizi bayağı gözümüzün önünde canlandırıyoruz. Evet.
Arkadaşlar şu güzelliği görüyor musunuz? Suyun berraklığına bakın. Sandalyeni, kamp sandalyeni al gel otur burada. Hocam gerçekten çok güzel burası.
Bu gözün özelliği tabanı gözün e, yani tabanı gözükmüyor. Kaç metre olduğu bilinmiyor. Uzun kendir iplerle ölçüm ölçmek istenilmiş, daldırılmış suya, suya bırakılan tabanı bulamamış.
Hı hı.
Yani ne kadar gönderdilerse ipi hepsi gitmiş. Yani onun için gözün şeyin suyun tabanı çok derin. Bilinmiyor ne kadar olduğu.
Yalnız gerçekten dedikleri gibi hocam yeşil göz.
Bak masmavi bak.
Biraz şöyle yakınlaştıralım.
Evet baksana birdenbire daldı.
Arkadaşlar burası muhteşem rengi. Ya nasıl anlatayım size bilemiyorum ama çok muazzam, çok güzel. Gerçekten dedikleri gibi yeşil göz. Etrafını çevirmişler. Kaynak burası.
Peki hocam, e, hiç ölçmeyi denemeyi düşünmüyorlar mı bir kez daha?
Helikopterle gelmişler, şurada durmuş helikopter.
Evet.
Yani hani buradan belki bir yerde durur, şey yapar diye tam orta suyun orta şey ortasından merkezinden helikopter burada durmuş. Yukarıdan ipin ucuna da ağırlık bağlamışlar.
Evet.
Çok ağırlık. E, o ağırlık sürekli gitmiş. Yani şeyin sonunu bulamamışlar.
İp yetmemiş yani, o kadar uzun ip.
Yetmemişler. Evet. Baksana de masada şey.
Aslında burası şey de yapılabilir hocam. Ee, balık adamlar mesela dal, dalma sporları da yapılabilir.
He, dalması yapılabilir tabii.
Belli bir metreye kadar e, kıyafetlerle dalınıp burada tüplerle hani o şekilde turizme de açılabilir burası.
Evet. Evet.
Bence değerlendirilebilir.
Evet.
Ve e, Türkiye'nin de cazibe merkezlerinden biri haline gelebilir burası.
Gelebilir, gelebilir tabii.
Yani şurada gerekli önlemler alınacak. Balık adamlar da alacak.
Dalacak tabii.
Tabii bu işin eğitimlisi, sporu eğitimini almış kişiler gelecek burada dalacak.
E, tabii bilinçli eğitim alacak. Bilinçli kişiler olacak ona. Evet. Yani rastgele, zaten rastgele biri girdiği zaman çıkamıyor. Selam.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Evet, baksana. Şuradan birdenbire dalıyor.
Evet.
Şu kayada, kayadan sonra dik gidiyor.
Arkadaşlar ucu bucağı belli değil.
Yani
Suyu da buz gibidir.
şimdi havada bulut olmasa bu renk daha farklı olur. Bulut var da bulut şey yapıyor. Engelliyor rengini. Bak havada sis var ya biraz. Yoksa burası çok koyu bir renk alır.
Şurada zaten belli hocam. Şuradan şöyle baktığımızda şuradan gidiyor ama artık gerisi gözükmüyor.
Evet. Gözükmüyor. Evet.
Telefonumuza da sahip çıkalım da elimizden kaydırmayalım, bir daha bulamayız.
<laughs>
Artık dünyanın derinliklerinden iletişime geçeriz.
Gerçekten, evet.
Dur anne.
Şu kadarcık kaya kırmaya ne var ya? Veyahut da bunu kayaların arasında.
Sen niye spor ayakkabını giymedin Mehmet Bey ayağına?
Efendim? Ha?
Spor ayakkabını niye giymedin?
Aldım da bir tane geri giymedim.
Hiç belli değil. Şuraya bak ya.
Bak yine aynı şey burada var. Bak kayaların şeyi diklemesi.
Evet.
Şurası.
Şu, şuradan geliyor herhalde. Su şunun altından geliyor.
Ya, ya çok derinmiş bu ya.
Aa, balık da var.
Var var,
Balık
Evet, kocaman kocaman
büyük
çok canım.
balık.
balık da vardı.
<laughs> Büyükler
Küçükler vardı.
Büyük de var, büyük de var da
de var.
Evet.
işte gözükmede hiç, görmede.
Şeye benziyor, alabalığa benziyor ama.
Yok geldi. Alabalık bu.
Alabalık mı?
Hı hı.
Alabalık, buranın tabii, buranın şeyi alabalık.
Buranın e, meşhur alabalığı.
Adana'dan Amerikalılar helikopterle gelip burada balığı burada oltayla tutup pişirip yiyip giderlerdi.
Ha, bak bir tane de şurada balık var kocaman. Şurada.
Evet gördüm.
Gördün mü?
Hı.
Hı hı.
Şimdi gördüm. <laughs> Ben de o tarafa bakıyorum dedim yok. Avlamıyor işte de rızkını arıyor.
Arkadaşlar videoyu burada kesiyorum. Ben bu güzelliği izlemeye doyamadım. Biraz da keyfini çıkartalım.
Attım ama gitmedi.
Ahmet var.
Satarya'yı çekmem.
Evet arkadaşlar, eski Maraş çarşısındayız. Şu an birkaç yerde alışveriş yapacağız.
Uzun uzun bıyıklı adam.
Hı? Selam. Selamünaleyküm. Şimdi burada neye bakacağız?
Bakıra.
Tamam. Geç anne.
Bura kapalı ayakkabı çarşısı, kapalı çarşı.
Şey değil mi? Eski bir mekan.
He? Tabii baksana. Ve üst tarafından çıkar oralar tamamen restore ettiler.
Ama güzel olmuş, toparlanmış.
Hı hı. Sola dönelim. Bakırcı. Şöyle. Çiçekler başlıyor.
Sen nereye gidersen yenge. Biz bilmiyoruz.
Koltuk lazım sana. Şöyle de bakın yine gözünüzüne şu bakır şeylere. İşte şöyle.
Evet arkadaşlar, Bakırcılar Çarşısı'ndayız.
Oyuncu şeyler.
Kapıyı kilitledin mi ne yapabilirsin abi?
Buralar sağlı sollu. Hep bakır şey. İşte şöyle. Baharatlıklar, işte sahanler, çocuk şeyleri.
Sen şey diyordun, bak onlar böyle.
Bak şöyle çocuk çocuklara,
Hı hı.
O büyüğü, bu küçük.
çocuklara bırbık, yumurta, yağ sahanları.
Hmm.
Yenge sen nereye gidersen oradan. Sen bizden daha iyi biliyorsun.
Tamam.
Biz sendeyiz.
Sorak mı lazım fiyatlarını? Aha, sorak. Ne kadar bu sahanlar canım?
En küçük o altmış lira.
Şu. Şunlar
kırk beş lira.
kırk beş lira.
Şu.
doksan lira.
Kavga edersek? Kavga edersek nasıl olur?
Yok, kavga etmeden doksan lira. Biz kavga etmiyoruz.
Yaparsınız bir şeyler. Yok, yaparsınız bir şeyler.
Yok, kavga etmiyoruz. Biz kavga etmeden veriyoruz.
Ama şimdi sünnettir. Pazarlık sünnet.
Tamam işte pazarlığı yapmış oluyoruz. Olur mu diyorsunuz, olmaz diyoruz.
Yap işte, yap yap.
Hayır.
Bir tane o değil mi?
E şimdi bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
otuz sekiz sene sonra memleketime geldim. Şimdi giderken buradan birkaç bir şey hediye götüreceğim. Ondan sonra gittim de memleketimde bana iyi davranmadılar derim, çıkarım.
Oy.
Yaparım da.
Aha işte çocuklar için şöyle minik minik satırlar var. Ha, oynama değil, şeye koymaya. Çocukların oyuncağını koy.
Aa bak bizim çocukluğumuzun topacı yenge.
Evet. Topaçlar.
Çocukluğumuzun topacı. Ne diyorsun yenge, başka nereye?
İşte yukarıya doğru çıkıyoruz artık çarşısı. Daha var.
Tamam çıkalım. Bu şey değil mi yenge? Acur.
Hıta.
He?
Hıta hıta. O hıtası acı. Burada böyle küçükler de var. Çok büyük değil.
Aslında şşş. Bu nasıl yenge?
Şu oğlum.
İyi. Küçüğü iyi ama.
Bu da güzeller.
Hadi.
Buna ne kadar?
Ötekinin seksen dedik, büyüğü daha iyi.
Bu ne kadarmış?
Çeşitlerini göstereyim.
Çok revaçtı bizim burada da bunlar, şunlar. Bulunmadı mı? Bulundu Her yerde bunun seti var. Ama bu da ömürlük bakırlar da hiçbir şey olmuyor. Kalıyor çocuğundan çocuğuna.
İsimli anahtarlıkları da var.
Ha, şunlar oyuncak.
Gel gel. Gel de git, para vereceğim oğlum ha tamam.
Bu da tamamen bakır. Evet, renkli renkli.
Gerçi şurada tepsiler var. Hani kahve tepsisi. Ama şurada ben bir
Ezik'te nerede bu kadar çok gördü? Adam getirirse getiriyor, getirmezse getirmiyor. Nereye dersen oradan alacağım yenge.
Bir bakayım da. Şurada bir tanıdığım var.
Anne.
Ne kadarmış?
on sekiz anne.
Biber, eski eski biber içeride bak, rengini görüyor musun? Bak içeride. Rengi döner öyle. Bunlar mor patlıcan. Kaç tane olsun?
Sorarım annem. Nazmiye hangisinden istiyor? Kim, ben mi? Şu iyi olur. Buna iyi olur. Yok, ben istemiyorum.
Mor patlıcan güzel. En güzeli mor patlıcan.
Hı hı. Kaç tane var düzümünde? Ben istemiyorum.
elli tane. İpinde elli, elli tane olur bunun.
Ha. Tamam, yırtığını verme ha, bak şu yırtığımmış.
Tamam, seçelim. Kaç tane istiyorsunuz?
Kaç düzüm istiyorsun?
dört dizi olsun ya.
Böyle şöyle seçim ben.
Yırtığını verme ha. Ben niye miyim komşusuyum ya?
Eminim mi? <laughs> Seçer sana versin.
Hocam çekim yapıyorum ama sıkıntı var mı?
Yok abi çek ne güzel.
Yukarıdakileri bir sayabilir misiniz hocam?
Abi şu kapya biber, pat, patlıcan, Antep, Maraş kabak, tatlı biber, kabak, tatlı biber, acur, kelek, salatalık.
Kapya biber, patlıcan, Maraş kabak, tatlı biber, gene patlıcan. Yani bütün her şeyin kurusunu yapıyorsunuz.
Bu yapıyorlar evet aynen öyle.
Şu ne hocam?
O da mayam şerbet.
Nasıl oluyor?
Onu ağzına al bir parça kopar. Sen bu neymiş de nasıl bir otmuş de. Coca-Cola var ya.
Evet.
Onun işte ana maddesi.
Coca-Cola'nın.
Evet at at ağzına. Beklet ağzında biraz. Yerin altından çıkan, topraktan çıkan kök işte. Değnek gibi o şey yani. Çöp gibi bir şey bu.
Şu bahane
Arkadaşlar çok şekerli.
ne?
Değişik bir şey. Mayam.
Mayam mayam şerbet.
Ha, mayam mı? Siz bilmiyor musunuz mayamı?
Yok yenge.
Ay.
İlk defa tadına baktım, bayağı şekerli.
May şeyin kilosu kaç? Eşki bu çıkmış mı çıkmış?
otuz beş çıktı bugün geldi. Yok suyu alınmamış.
Arkadaşlar sıkma tarhana.
Ne kadar bu?
otuz beş lira kilosu. Çöpleri temizlenmiş, çöpü temizlenmemiş yirmi beş lira da temizlenmiş otuz beş lira. Yapılmış altmış lira, elli lira. Evet.
Çatılara baksana. Restore edildi burası. Bura Esat'tan işte yılların önce kaç yüzyılda ne yapılmışsa kapat dönelim tekrardan.
Tamam dönelim. Ama çok güzel bir çarşı.
Evet dönelim gel. Sırt çantası var mı? Çok sırt çantasından başka şurada bir yerde var.
Ne yapacaksın anne?
Gel oraya gidelim.
Adam şu an
Ne var bunda? Şöyle Şurada bizim Maraş'ımızın sucukları.
Evet, Maraş sucuğu.
Evet, kara sucuk, köpük sucuğu, şu samsamız. Bu da samsa bak. Muska deniyor da biz samsa deriz. Elazığ'dan alttaki kiracı getirdi. Evet. Domates kurusu. İşte bu şey, mayan.
Evet, deminki tattığım
Bunu ıslarsın, bunu yıkarsın, ıslarsın, dolaba koyarsın, durulur çay gibi. Mayan bu. Çok güzel tadı çıkar. Ne için? Çay. Su, su, yazın içilir.
şerbet.
Şurada bir çantacı var.
Oradaki gördüğümüz ne?
Hı hı.
Oraya çıkartıyor.
Üç numara Hasan Bey. Hasan.
Aldın şeyi.
Beline bağlayayım ben.